Karadeniz'in vazgeçilmezi çay, demli ve fazla tüketildiğinde böbrekte taş oluşma riskini artırıyor. Uzmanlarsa bol ve limonlu su tüketimi uyarısında bulunuyor.
توجه کنید، صدا رو یه لحظه رعایت کنید.
Böbrek taşının çeşitli oluşum mekanizmaları var ama böbrek taşı oluşmaması için ne yapmamız gerekiyor diyorsanız diyeceğim ilk ve tek şey belki de yeterli sıvı alımıdır. Sıvı derken de sudan bahsediyoruz. Yani hastalarımızın çoğu sıvı derken hocam ben işte kola içiyorum, soda içiyorum ve çok fazla çay içiyorum diyor. Ama bunlar suyun yerini tutmuyor. Hatta su ihtiyacını daha da arttıran e, gıdalar bunlar. E, maalesef ki ülkemiz böbrek taşı açısından endemik bir bölgedir. Yani e, böbrek taşı oranı oldukça yüksektir. E, ülkemizde de Güney ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde oldukça sık görülüyor böbrek taşı. E, Karadeniz bölgesi e, nemli ve ılıman bir iklime sahip olmasına rağmen böbrek taşı açısından yine oldukça sık görülen bölgelerden bir tanesi. E, peki neden bu kadar sık görülüyor? Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi diyet alışkanlığı, e, diğeri ise burada terlemeyle kaybedilen sıvının yerine konulmaması. Yani hastaya diyoruz ki günlük iki buçuk üç litre su içmen gerekiyor. Hocam ben o kadar içiyorum diyor ama bizimle konuşurken kan ter içinde kalmış. Terlemeyle kaybedilen sıvının böbrek sağlığına hiçbir faydası yok. Yani o içmiş olduğumuz sıvının, yani suyun idrardan çıkması gerekiyor.
Kardeşim demli süzgeçli bir çay alabilir miyim? Yapıyorum usta.
Bilinen bir ek hastalığı, bir kalp hastalığı, bir böbrek hastalığı yoksa idrar rengi su gibi olana kadar su içmek lazım. Yani idrar rengi eğer ki su gibi ise sen yeterli su içiyorsun demektir. Şiddetli bir yan ağrısı olur. Kasıklara vuran ağrı olur. Bazen hasta e, ağrı dışında kanamayla gelebiliyor. Veya hocam diyor benim idrarım var, çıkıyorum ama yapamıyorum. Sık sık tuvalete gidiyorum. Bunlar böbrek taşının en belirgin özellikleri. Genetik yatkınlık. Ailesinde e, taş olan anne ve babada özellikle ikisinde birden varsa beş kat altı kat artıyor. Ama ailede birinde olunca e, taş oluşma ihtimali çok yüksek. iki buçuk kat daha yüksek. Bir de bir hasta taş düşürdü mü tekrar taş oluşturma ihtimali maalesef çok yüksek.
Ustam saf dem ustam. Ustam saf dem ustam.
En temel etken aşırı tuzlu yemek, e, tuzlu balık yemek, e, salamura e, ve yetersiz sıvı alımı maalesef bu bölgede çok fazla ve böbrek taşı için en önemli etkenlerden bir tanesi. E, bir de kimsenin bilmediği, belki de e, merak ettiği bir şey, çay taşa neden olur mu? Siyah çay içerisindeki oksalat nedeniyle taş oluşumunu arttırır. Aşırı demlenmiş, yani fazla demlenmiş e, siyah çay oksalat içeriği daha da artacağı için taş oluşumunu daha da arttırıyor. Karadeniz bölgesinde e, vazgeçilmez içeceklerden bir tanesi çay. Hatta demli çay. İçerisindeki oksalattan dolayı maalesef taş oluşturma riski var. E, dolayısıyla e, çaydan vazgeçemiyorsanız yapacağınız nedir? Su miktarını arttırmak, yanına e, limon eklemek, limon suyu eklemek. En azından içmiş olduğunuz suya e, limon sıkıp içerseniz taş oluşumu azalacaktır. Taşın en büyük düşmanlarından bir tanesi de limondur. Yani ben size sıvı alın su için dediğim zaman da mesela hastalarıma diyorum ki içine limon sıkın. Yani en azından günde bir tane limon sıkın. Limonun içerisindeki sitratla kalsiyumu bağlayıp idrardan atılmasını kolaylaştırıyor ve çökmesini engelliyor. Dolayısıyla taş oluşumunu engelleyen en önemli e, içeceklerden bir tanesi de limon suyudur.
Buyur ustam saf dem ustam. Otlu saf dem ustam. Buyurun.
Bazen hastalar diyor ki hocam ben su içmiyorum da soda içiyorum veya kola içiyorum. Bunlar taş oluşturur mu? Şimdi sodanın içeriğindeki minerallere bağlı olarak taş oluşumu artabilir. Eğer içerisinde e, kalsiyum oranı yüksekse tabii ki de taş oluşumunu arttırabilir. P H oranı yine taş oluşumuna yatkınlık yaratabilir. Kola yine oksalat içeriği yüksek olduğundan taş oluşumuna yatkınlık yapabilir. Yani günde belki e, bir sodadan çok bir şey olmaz ama bazı hastalarımız diyor ki su yerine soda içiyorum. Suyun yerini hiçbir şey tutmaz.
Kral hangi kanal bu veya gazete? Alakası yok. Ee, ben günde yirmi bardak çay içiyorum. Öyle bir şeyle karşılaşmadım.
Demli çay mı?
Evet, demli içiyorum. Otlu ve demli içiyorum. Böbreğimde taş olacağını bilsem de demli çay içmeye devam. Ne haber? Ben söyleyebilirim. Otlu demli.
Ee, yani bizim kültürümüzde çay çok değişik bir yerdedir. Ee, evet sıvı da tüketiyoruz, su da tüketiyoruz. Yanında işte limon da sıvı da tüketiyoruz ama çaydan yine e, vazgeçmeyecektir. Ne biz ne e, toplum olarak.
Buyurun.